Şşt. Oğlum sakin. Ya Zeytin yapma şunu. Git bari kendi yemeğine git. Kemik savaşları başladı. Ben uzağa atıyorum, onlar yakınlaşıyorlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Jülide. Bu bayanın adı Jülide. Bugün rastladığım, denk geldiğim bütün köpeklere kemik partisi vereceğim. Kuzu kaburgaları kemirsinler dursunlar. Güzel etli kemikler de var. Güçlü. <clears throat> Aferin oğlum, aferin ye. İlk geldiğimde bana artistlik yaptılar ama tabii kemikleri falan verince biraz arayı düzelttik. Ama dost olduk mu onu söyleyemem. Hayır oğlum, hayır. Artistlik yok. Sakin olun. Burada bağlı duruyorsunuz işte. Vaktiniz bol. Kemirin. Daha ne yapsın bu adam ya? Bunlar da çok güzel, güçlü köpekler ya. Genelde bağlı duruyorlar. Ha, keleş gelmiş. Keleşe de vereyim bir kemik. Keleş sana da vereceğim oğlum. Jülide artistlik yapma. Keleş sana da getireceğim oğlum, bekle. Etlerimiz de var içeride. Şimdi Keleş Bey'e götürelim. Burada çok köpek olduğu için onlar almıyor buraya. Şurada güzel etler falan da var. Keleş. Hayır Jülide, dur oğlum, dur tamam. Dur. Sakin olun, sizin önünüzde de var. Götür oğlum onları. Aferin Keleş sana. Adamsın lan. Şunu unuttun. Keleş bunu unuttun kanka. Bunu alabilecek misin ki? Al. Al. Aferin, o hepsini nasıl ağzına aldı? Onu da oraya koy. Al. Tamam, al git onları.
Keleş bence onları al git kapalı bir yere. Birazdan yağmur yağacak. Tamam daha yok oğlum. Onları bitir. Bir dahaki gelişme yine getireyim. Tamam sen onları kemir orada. Görüşürüz Keleş. Keleş. Kendine iyi bak. Şu an bütün köpekler mutlu. Duaları kabul oldu. <laughs> Kendi köpeklerime de götüreceğim. Bir süre sonra birazdan oraya ineceğim. Güzel bir köy kahvaltısı yapayım burada. Bir teyzemiz var sağ olsun. Kedi. Kedi gel sana da vereyim lan bir kemik. Tamam gel kanka. Hatta sana et falan da vereyim burada. Sevgili kedi. Şunu vereyim güzel kuzu kemik. Buradaki yağlardan verelim. Kedi de nasibini alsın. Al. Pisi. Ama sen içeride dur ki senin kemiğini alırlar. Gel. Al. Sen de orada ye. Daha yok oğlum, daha yoktur. Aferin oğlum. Keleş sen çok akıllı bir hayvansın ya. Onların hepsini toparlıyor, ağzına alıyor, güvenli yere götürecek. Ama bana artistlik yapma da kanka. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyordum. Artık bana mı hırlıyor oradaki köpeklerim onu bilmiyorum ama. Hepsini ağzına almaya çalışıyor, götürecek güvenli bölgeye. Bir tane kalıyor. Onu da ağzında kemiklerin yanına sokayım dedim ama. Bir hır sesi duydum. Bu hiç hoş değil. <laughs> Götür oğlum götür ki yağmur yağacak. Keleş al git oğlum onları. Neyse artık kendi başının çaresine baksın. Yanlışlıkla gelir benim kolumu ısırır da hiç hoş olmaz. Ve yağmur başladı. Evet. Benim oğullarımın yanına geldim. Şimdi çiğ beslenme sırası bunlarda. Adamların mamasını da aldık. Gel oğlum. Gelin.
Aferin oğlum. Dur. Dur. Geç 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 geç. Dur. Geç oğlum. Üstüme çıkma. Dur. Dur tamam. Tamam. Dur. Dur oğlum dur. Şimdi, şimdi güzel bir şekilde taksim edeceğim size. Durun. Oğlum. Dur. Dur, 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 dur. Hayır Zeytin dur. Oğlum sizi sevmek de bir mesele ha. <laughs> Neyse. Etlerinizi kemiğinizi vereyim de biraz sakinleşelim. Durun. Tamam dur. Durun gençler. Al git. Al oğlum. Al. <laughs> Zeytin uyanıklık yapıp ikinci attığım kemiğe gitti ama Barut da kemiğini alıp onunkinin yanına gitti. Enteresansınız oğlum ya. Vereceğim daha çok var. Çok oğlum vereceğim vereceğim. Sakin ol. Bir de ayrıca yine kemik aldım. Onu da haşlayacağım. Onun suyunu da vereceğim. Tamam bu zeytin. Al zeytin. Seninki orada Barut git. Git orada oğlum. Git onu ye git. Şşt. Oğlum sakin. Ya zeytin yapma şunu. Git Barut kendi yemeğine git. Kemik savaşları başladı. Ben uzağa atıyorum onlar yakınlaşıyorlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Zeytin yapma işte oğlum yapma. Barut ye. Kendi yemeğine. Ya zeytin kaşınma. Adam gidiyor gene kaşınıyorsun. Allah Allah. Bir de tavuk eti vardı. Onları da getirip haşlayacağım birazdan. Onun suyunu da seviyorlar. Onu da ekmeğe dökerim. Aferin oğlum. Hadi git ye. Git ye. Barut git onu ye oğlum. Gene vereceğim de. Var gene bir sürü et var.
Barut kemik görsün, şey zeytin yemek görsün var ya. Deli oluyor arkadaş, böyle bir şey yok. Sanki aç saklıyoruz ya. Evet, bunları da sarıbaşa vereceğim bu komşu köpeğe. Dur oğlum dur. Komşunun köpeğini vereceğim. Ben ayırayım. Bizimkilere yine var burada et ve kemik. Ayrıyeten tavuk eti ve kemiği de var. Ziyafet çeksinler ya adamlar. Kemik karşılayacağım size oğlum. Dur, dur. Bu başkasının. Bunu başkasına vereceğim. Dur. Hayır. Şimdi bu kalanları da yarısını Barut'un kulübesinin önüne, yarısını Zeytin'in kulübesine dökeyim ki savaş çıkmasın. Bu arada çiftlikte kışa hazırlık için bir sürü bir şeyler yapmam lazım. Çok çalışmam lazım. Bugün yarın buralardayız. Ot da fena değil. Bayağı bir ot var. Yarın komşunun koyunlarını getirip buraya atacağız otlasınlar diye. Bekle oğlum bekle dur. Barut Bey'in payını döktük. Et kemik karışık. Adam afiyetle yesin. Şimdi zeytininkini dökeceğiz. Barut sana az oldu gibi. Dur. Bunlar da Zeytin Bey.
Dur. Şuraya dökeyim oğlum, dur. Dur. Gel. Aferin. Aferin oğlum, gel. O komşunun köpekleri gelince onun payını da vereceğim. Bugün de böyle bir video olsun dedik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.